MLP Ben kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Applejack. Bugün çok çok ama çok farklı bir şey yapıyoruz. Arkadaşlar yine ikinci el bir pony aldım ve kargom tam yurttan çıkarken geldi. Ben de o yüzden kargomla birlikte okula <laughs> gelmek zorunda kaldım. Şu an kameramanlık yapan sınıf arkadaşım Sude Nur var.
Merhaba.
<laughs> Ve burada ders bitti. Dersimizden sonra açılım çekelim dedik. Neden olmasın? Şöyle bir kutuda yurt içi kargo poşeti vardı. Onu ben çıkardım. Evet, şimdi ben bunu açayım. Durdur istersen açıp gelelim. Arkadaşlar şu odamdaki dolabın anahtarıyla şu bantları falan açtım. Bununla açmaya çalışırken ojelerimi <laughs> feda ettim. Neyse. Şöyle bayağı bir... Aa, kocaman. Kocaman patlatlar. Yok. Neyse, böyle bir şey poşet koymuş. Bayağı var bu arada. <laughs> Bunu sen patlatırsın. Ve tada! Küçük hediyeciklerle birlikte. Daisy Dreams. Aman aman aman, ne kadar güzel. Küçük pembe lekesi vardı. Netli mi? Şurada ufak pembiş bir leke var. Kanatları. Çok tatlı. Evet, ilk ponimizdi. İkinci ponimiz ise Twirly Treats. Küçük pony. Çok şirin. Bu şekilde ben bunların saçlarını yurtta düzeltirim artık. Ve hediyelerim var. Bunları ben seçmiştim. Birkaç tane göstermiştim. <laughs> Squishy Fluttershy. Squishy. Çok tatlış. Ben kanadı <laughs> yamulmuş. Neyse. Koca kafalı bir Fluttershy. Burada da bunu pakete koymuş. Bu da bir blind bag. Bunu Asya'ya vereceğim. <laughs> O beğenmişti. Arkadaşım. Başka bir de çıkartma falan var galiba. Aa, toka var. <laughs> Çok tatlı. Açayım. Gösterelim. Şu pakete bayıldım. Saklayacağım bunu. Aşk oldum. <laughs> Anime kızlar. Aa, not yazmış. Güzel günlerde sergilemen dileğiyle. Pinguish. Bu da aldığım <laughs> dolap hesabı. Neyse. Bunlar ne böyle? Anime kızları. Aa, kedi. Kediler. Bunları yakınlaştırıp göster istersen. Oy. Düşürdüm. Şöyle bir sürü çıkartma yollamış. Bir takım arızalar oldu. Aldım. Çok tatlış. Böyle hediyeciklerimiz de varmış. Ne bunlar, anime kızı mı?
Neyse. Şirin. Bu şekildeydi arkadaşlar. Sanırım videomuz biraz kısa olacak. Ya da belki saçlarını yaptıktan sonra da gösterebilirim. Şimdilik kapatalım, buraları toplayalım. Evet arkadaşlar, yurda geldim. <laughs> Ojelerimi de düzelttim bu arada. Poniciklerimin saçlarını yıkadım, bu şekildeler. Uy. Bunlar da yanındaki hediye ponicikler. Bu şekildeydi videomuz. Birazcık kısa oldu ama olsun. Ha, bu arada Applejack'imi de anlatayım arkadaşlar. Ben kendi Applejack'imi sattım. Neredeyse aynı fiyata da bu Applejack'i aldım. Bu benimki kristal gözlüydü. Birazcık da saçlarının uçlarından kesmiştim. Bu da zaten 2010 civarlarından ince yüzlü Applejack. Çok tatlış. Evet. Arkadaşlar az önce konuşamadım. O kısmı kırptım biraz. <laughs> Neyse. Videomuz bu kadardı. Poniciklerimizle. Çok tatlışlar. Bir an önce eve götürüp diğerlerinin yanına koymak istiyorum. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Burada yurt masam <laughs> falan. Hocam burada. <laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Öpüldünüz.